Cihanda hiçbir hükümdar yoktur ki Fatih'e eş ola, Fatih'in hikmetini tahtında değil, hocası Akşemseddin'de ara. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Cihan Sultanı Fatih Sultan Mehmet Han'ın hikayesini anlatacağım. Fatih Sultan Mehmet'in hikayesinin biri çocukluk dönemi, en sonunda ahirete intikal etmesinin hikayesini anlatacağım. Fatih Sultan Mehmet yaramaz bir çocuktu. Hani bizlere bahsedilen o hiperaktif çocuklar var ya, zeki çocuklar diye isimlendirdiğimiz. İşte o çocuklardan bir tanesiydi Fatih Sultan Mehmet. Hocası Akşemseddin'i sürekli uğraştırmakta ve Akşemseddin ar ettiğinden, yani utandığından Sultan II. Murat'a gidip derdini anlatmakta çekinmektedir. Fakat bu dönemde II. Mehmet'in yani Fatih'in yaptıkları artık gerçekten çizmeyi aşabilecek duruma gelmiştir. Öyle bir yaramazlıklar yapmaktadır ki bu yaramazlıklarını da babasının gücüne güvenerekten devam ettirmektedir. Hatta Akşemseddin bir gün Fatih'i uyardığında babasının sultan olduğunu ve bu devletin asıl sahiplerinden olduğunu kendisinin Akşemseddin'i bunu söyleyerek tehdit etmektedir. Akşemseddin de artık bu Fatih'in yaramazlıklarına dayanamaz ve Sultan II. Murad'ın huzuruna çıkar. Sultanım, size bir şey arz etmek istemekteyim. Fakat söylemeye dilim varmaz. Utanırım, çekinirim. Oğlunuz Mehmet'in durumu ile ilgili der. İkinci Murat ise Akşemseddin'i gayet rahat ve edebiyle, adabıyla karşılar ve hocam derdin, meramın, sıkıntın nedir? Bizim Mehmet'in durumu nedir diye Akşemseddin'e sorar. Akşemseddin de durumu anlatır. Der ki oğlu Mehmet'in çok yaramazlık yaptığını, derslerde kendinin yani Sultan Murat'ın gücünü kullanarak Akşemseddin'i tehdit ettiğini, artık derslerde istediği verimi alamadığından bahseder. Bunun üzerine Sultan Murat şöyle bir karar alır. Der ki, hocam ben bir gün siz ders işlerken sınıf ortamına izinsizce gireyim ve siz beni sınıf ortamından ses tonunuzu yükselterek çıkmam için uyarın der. Bunun üzerine Akşemseddin der ki, padişahım, efendimiz, ben bunu nasıl gerçekleştireyim? Size hürmetim, size saygımdan ben bunu gerçekleştiremem. Bunun bir emir olduğunu söyleyen Sultan Murat, Akşemseddin'i huzurundan güzelce uğurlar. Aynen planlandığı gibi Akşemseddin ders işlerken bir gün Sultan Murat, yani 2. Murat, İzinsizce dersin ortasına girer. Büyük ve şiddetli bir ses tonuyla Akşemseddin dersinin bölündüğünü ve bundan rahatsız olduğunu ifade eder. Ve dışarı çıkması için Sultan II. Murat'ı uyarır. Ve Sultan II. Murat özür dileyerek dersten çıkar ve tekrardan kapıyı vurar, izin isteyerek girer. O süreç içerisinde Fatih'in durumunu sorar. Anlatır, olayları anlatır Akşemseddin. Bunun süreci sonrasında da Sultan Murat sınıftan çıkarak gider. Burada Fatih şunu idrak etmiştir. Aslında çok güvendiği babası dahi hocası Akşemseddin'in karşısında hiçbir şey gösterememekte, hiçbir başarı gösterememekte, sınıf ortamında yaptıklarını babasının gücünden yararlanarak şımarıklık ortamına çevirmesi kifayetsiz kaldığını ve bu sürecinde böyle devam etmemesi gerektiğini idrak eder. Süreç bu şekilde devam eder. Fatih Sultan Mehmet öyle bir sultan olur ki altı dil bilen mükemmel bir insan olarak dünyaya hükmetmeye başlar. Ki İstanbul'un Fatihi olarak karşımıza çıkar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiştir ve gönüllerimizin Fatihi olduğu gibi İstanbul'un da Fatihi olmuştur. Ayasofya'yı camiye çevirmiş, adaletiyle insanlara hükmetmeye devam etmiştir. Gel gelelim İstanbul'da bir külliye, bir medrese bulunmamaktadır. Fatih Sultan Mehmet hemen heyetini, divanını toplar ve der ki İstanbul'da büyük bir medrese yapılması gerektiğini ifade eder. Medrese hazırlıkları başlar, külliye hazırlıkları başlar ve külliye içerisinde camilerin, öğrencilerin kalacağı yerlerin, dersliklerin geniş bir alana yayılan güzel bir alan olmasını ister. Ve bütün harcamaları da kendi hazinesinden, yani şahsi kazancından ödenmesi gerektiğini ifade eder. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet bütün hazırlıkları yaptırır ve medrese bölümüne gelince özellikle kendisi denetlemeye başlar. Ve Fatih Sultan Mehmet medreselerin tamamı yapılmaya başlanınca denetlemeleri daha hızlı ve daha sık yapmaya başlar. Ki öğrencilerin hiçbir eksiği olmasın, muallimlerin hiçbir eksiği olmasın, devletin geleceğini kurtaracak olan gençlik burada hakkıyla yetişsin diye. En sonunda yapılır külliye, medrese bölümü yapılır ve Fatih Sultan Mehmet medresenin kapısının önüne büyükçe bir çukur kazılmasını ister. Rivayet edilene göre Fatih Sultan Mehmet bu çukura büyük bir mazgal konularak üzerinin kapatılmasını ister. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet'in neden medresenin girişine özellikle böyle bir şey yapıldığını anlamak isterler.
Fatih Sultan Mehmet'e veziri sorar, der ki, sultanım, yaptırdığınız bütün külliyenin dışından ziyade özellikle neden medrese kapısına böyle bir mazgal yaptırıyorsunuz? Bunun sebebi, hikmeti nedir diye sorar. Fatih Sultan Mehmet şu cevabı verir. Şayet ben ölürsem, öldüğüm süreç içerisinde benim mezarımın toprağını bu külliyede öğrenim gören öğrencilerin ve hocaların ayaklarının altındaki topraklardan üzerime örtün der. Rivayet edilene göre de Fatih Sultan Mehmet ömrünü tamamlayıp ahirete, yani gerçek hayata intikal ettiğinde bu mazgalda, yani külliyenin girişindeki o hocaların ve öğrencilerin ayaklarından dökülen topraklardan kendi mezarına kapatılmasını ister. Bu konuyu anlamak isteyen, Fatih Sultan Mehmet'i anlamlandırmak isteyenler şöyle ifade eder. Der ki, Fatih Sultan Mehmet ahirette hesap gününde ne yapıldığına dair hesap sorulduğunda, işte ben tüm İslam alemine, tüm dünyaya miras olsun diye yaptırdığım külliyede öğrencilerin ayak topraklarıyla, hocaların ayaklarının topraklarıyla ben işte huzurundayım diye hesap vermek için o hesap gününü düşünerek hareket eder. Bir sultan, bir padişah, bir fatih olup da bu kadar ince düşünen, ahiret gününden, hesap gününden korkan bir sultanın nesli 600 yıl cihana hükmetmektedir. İşte biz asıl kaybettiğimiz nokta budur. Ahiret gününden, kul hakkından, insanların hakkına girip de bunları görmezden gelmekten artık ar etmemekteyiz. Kul hakkından korkmamaktayız. Biz sadece kul hakkını çalmak, çırpmak olarak görmekteyiz. Oysa ki mesaiden 5 dakika erken çıkmak da bütün insanlığın hakkından çalmaktır. Kul hakkıdır bunlar. Bunları anlatmak gerek. Fatih Sultan Mehmet gibi bir sultan kibre kapılmadan kendi mezarının topraklarını muallimlerden ve talebelerin ayaklarının altındaki topraklardan mezarını örtülmesini isterken biz bu kibir neden? Bizlerin bu kibri, bu bencilliği, bu ben kavramı neden? İstanbul'un Fatih'inin, Sultan II. Mehmet'in, yani Fatih Sultan Mehmet'in mezarının üzerine örten topraklar, talebelerin ve muallimlerin ayaklarının altındaki topraklar olarak kendine yolluk alan, kendine azık alan, ahiret gününde bir kanıt alan Fatih, bizim bu kibrimiz neden? Neden biz bu kadar kendimizi kaptırmışız? Neden biz bu kadar ben kavgasına düşmüşüz? Kendi neslimizi, kendi tarihimizi öğrenirken 3-5 çapulcunun anlattığı gibi değil veya birilerinin maşası olarak anlatılmakla değil, kendi geçmişini, kendi tarihini bir yere taraf olarak anlatmak değil, Tüm mevzu ta ki Teoman'dan, Metehan'dan tutup da günümüze kadar bizi biz yapan bütün değerlere sahip çıkmak dururken neden bir taraf olalım? Sağ, sol, ön, arka, kuzey, güney diye neden ayrılalım? Neden tarihimizi birilerinin istediği gibi bölelim? Neden tarihimizde Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti, Selçuklu diye bölelim? Biz Türk milletiyiz. Türkiye Cumhuriyeti Teoman'dan, Metehan'dan, Atilla'dan, Fatih'ten, Yavuz'dan, Mustafa Kemal Atatürk'ten günümüze kadar miras kalan bütün değerlerin aslında bizi biz yapan bütün benliğimizdir. Bunların birbirinden ayrımı yoktur. İkinci Abdülhamit benim için ne kadar değerliyse, Fatih Sultan Mehmet benim için ne kadar değerliyse, Mustafa Kemal Atatürk de benim için o kadar değerlidir. Hiçbir zaman bir taraf olup da insanlığın geçmişini, kültürünü, tarihini, benliğini ve insanlık onuru için, Türk'ün onuru için mücadele etmiş insanları kimse ayaklar altına almasın. Bir taraf olmaktan vazgeçin. Tarihi bencillikle değil, Fatih Sultan Mehmet'in alçak gönüllülüğüyle, Fatih Sultan Mehmet'in adaletiyle ve insanlara İslamiyet'in vermiş olduğu hoşgörüyle yaklaşın. Burada anlatmak istediğim Fatih Sultan Mehmet'ten örnekler alalım. Biz, bizi biz yapan 2. Murat'ın hoşgörüsünden, 2. Murat'ın hürmetinden örnekler alalım. Biz kendi tarihimizi, kendi geçmişimizi birilerinin yazdığı gibi değil, birilerinin bize anlattığı gibi değil, bizim kendi tarihimizi kendimiz öğrenmek için bizler işte kendi tarihimizi okumamız lazım. Nasıl Göktürk yazıtlarında ne anlatılıyorsa Fatih Sultan Mehmet'in yazdıklarına da bakmamız lazım. Yavuz ne anlatıyorsa bize, Melikşah ne anlatıyorsa bize, Atatürk ne anlatıyorsa bize bunların birilerinin söylediğinden, ikinci kaynaklardan değil, bizlere neyin ne anlattığını geçmişimizi araştırarak, geçmişimizi öğrenerek aydınlanacağız. Şunu unutmayın ki bir Avrupalı kendi geçmişini öğrenebilmek için ta ki Antik Yunan'a kadar gidiyorsa biz de Orhun kitabelerine kadar, Yenisey yazıtlarına kadar kendi tarihimizi öğrenebilmek için gitmeliyiz ki benliğimizi, kimliğimizi bir başkasından değil, kendimiz öğrenelim. Kendimiz okuyalım, kendimiz öğrenelim. Bize biz yapan değerlerimizi, kültürümüzü, dinimizi, inancımızı, bizi biz yapan her şeyi sahiplenelim. İslamiyet'e inandık, İslamiyet'i kabul ettik fakat Gök Tanrı inancını yaşamış milletimi, tarihimi ben göz ardı edemem. Ben İslamiyet'i alırım, Arap kültürünü değil. Ben İslamiyet'i alırım, Fars kültürünü değil. Ben İslamiyet'le harmanlanmış Türklüğü, bir başkasının bana anlattığı Türklüğü değil, kendim araştırdığım, kendi bildiğim, kendi benliğimi öğrendiğim Türklüğü anarım. Bizi biz yapan tarihimizi öğrenmek açısından bahsediyorum. Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ne Metehan'ın, ne Teoman'ın, ne Yavuz'un, ne Mustafa Kemal Atatürk'ün, ne 2. Abdülhamit'in, ne de Fatih Sultan Mehmet'in birbirinden ayrımı yoktur. Hepimiz aynı milletin çocuklarıyız. Birbirimizden farkımız yok.